Herkese merhabalar. Şimdi sizi venüs tepesi estetiği yaptım. Hani böyle pubik bölge dediğimiz bölgedeki fazla yağlanma oluyor ya. O estetiği yaptığım hastamla diyaloğumu size aktarıyorum. Hoş geldin tekrar.
Hoş bulduk.
Nasılsın? Biraz yüksek sesle konuşacağız.
İyiyim. İyiyim, gayet iyiyim. Bir 10 gün kadar oldu ameliyat olalı.
Nasıl geçti? Yani ilk önce şikayetlerini söyle ama biraz yüksek sesle, arkadan rahat duysun.
Şikayetlerim özellikle pantolon giydiğimde ön taraftan çok fazla belli olması beni çok rahatsız ediyordu.
Evet.
En büyük sıkıntım oydu. Yani sürekli çantayla önümü kapatmak zorunda hissediyordum yürürken falan. Şikayetim oydu, en büyük sıkıntım.
Ama şimdi gördüğüm kadarıyla hiçbir şey kalmamış orada.
Evet, hiçbir şey kalmadı.
Hiçbir şey kalmamış, çok güzel olmuş.
Harika oldu, evet.
Peki süreç nasıl geçti? Venüs tepesi ameliyatın olduktan sonra.
Süreç düşündüğümden çok daha rahat geçti. İlk bir 2-3 gün biraz zorladı beni. İstirahat ettim bir hafta boyunca. Düşündüğümden çok daha rahat geçti. Bir hafta sonra zaten gayet normale dönüyorsunuz.
Venüs, korse kullanıyorsun.
Korse kullanıyorum.
Korse kullanmaya devam edeceğiz bir hafta 10 gün kadar.
Korse kullanmaya devam ediyorum. Düşündüğüm kadar zorlamadı korse kullanımı da. İlk bir 3-4 gün biraz evet sıkıcı olabiliyor ama daha sonra da alıştım. Yani gayet normal bir süreç oldu.
İyi, çok sevindim.
Çok iyi bir süreç oldu.
Venüs tepesi estetiği olmak isteyenlere bir önerim var mı?
Evet, ben çok korkuyordum. Yani nasıl olur diye. Özellikle yağ alma işlemi olduğu için hani biraz da araştırmıştım internette falan. Korkuyordum ama korkulan gibi bir şey değilmiş. Yani çok rahat ve kolay atlattım.
Yani çok ağırlı bir işlem değil, buradan şeyleri de söylüyorum.
Hı hı.
Ama o bölgenin biraz da bir tık daha düz olmasını istiyorsanız o zaman doğru adres edebiliriz.
Evet. Kesinlikle herkese <laughs> tavsiye ediyorum. Çok teşekkür ederim.
Evet. Çok ben de ayağına sağlık, teşekkür ederim buraya kadar geldi.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun. Teşekkür.
Evet, venüs tepesi ameliyatı olmak isteyenler için bu video en azından bir ışık olur, bir yol olur diyoruz. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.